Selamünaleyküm arkadaşlar, iyi günler. Ben Ali Çakır, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Antalya Serik Gebiz köyündeyiz. Dört dönüm seramıza başladık. Evet arkadaşlar, ölçülerimizi verdik. Kış sezonu çalışarak geçirdik. Yaz sezonuna devam ediyoruz. Evet, bu seramızı müşterimizin isteği üzerine bu seraya ek yapacağız. Tabii ki kenarında aynı şekilde arazimiz, gördüğünüz çapraz bir arazi. Demirlerimizi yine e, Antalya Altınova Deniz Metal'dan tedarik ediyoruz. Bugün seramızın montaj, boyama, kaynak işlerini bitirdik. Yarın Allah izin verirse beton işimizi yapacağız. Hava çok güzel, manzara güzel. Boya olarak e, Kubo markayı kullanıyorduk. Son dönemdeki Kubo'nun e, kalitesinde bir düşüş gördük. Çılgın boya dönüş yaptık. Çılgın'dan memnunuz. Gebiz Çatallar Köyü.
Arkadaşlar, videomu beğeniyorsanız like, beğeni atmayı unutmayın. Evet, abimizin e, Kaliforniya biberler. Size yapmış olduğumuz seralarda yetişen ürünleri e, gösterelim. Burayı biz yapmadık ama abimizin bu seneki ektiği mahsul kırmızı Kaliforniya. Arkadaşlar, mahsul Antalya'da para değil. Bazen haberlerde e, diyorlar işte İstanbul'da domates şu para, biber şu para diyorlar. Ama bizim Antalya'da şu anda bu gördüğünüz mahsul yani o rakamlara satılmıyor.
Böyle güzel manzaralı, hava temiz. Bir yerde çalışmak çok güzel. Kış ayını bitirdik. Artık yağmurlar yok, fırtına yok. Şu anda havalar çok güzel, yaz gibi. Deniz Sera'ya teşekkür ederiz. Çok hızlı bir şekilde malzemelerimizi tedariğini yapıyor. İstediğimiz gün, istediğimiz saatte malzememizi yetiştiriyor. Malda kalitemiz çok güzel. Bunlar e, seralarımızın taşıyıcı olukları, su taşıyıcıları. Listemizi veriyoruz. Bir gün sonra mal bize teslim adrese. Yavaş yavaş, yavaş yavaş emmi. Emmi deldiklerini düzgün yığ da. Yığ arka var ya. Az şöyle bir yere yığ.
İyi değil mi?
Ha, iyi güzel. Traktör gelecek ya. Bir daha elimizden geçirmeyelim. Şöyle bir yere yığ. Tamam. Ha. Yarın traktör geldiğinde bir daha almayalım. Yalak kazıyacak ya.